Merhaba, hoş geldiniz. Her ay P P K'dan sonra yaptığımız gibi İris Cibre ile birlikteyiz ve hem P P K ertesini hem de diğer ekonomik ve siyasi politik gelişmeleri konuşacağız. İris Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Ya siz?
Ben diyelim. Çok enteresan bir şey oldu. Pozitif bir gündem var. <laughs> O yüzden
Evet. <chuckles> Yüzümüz böyle enerji dolu gülüyor bugün, değil mi?
şaşırdık biz de. <laughs> Evet, evet. Pek alışık olmadığımız bir şey. Genelde kötümser bir gelişme, negatif bir gelişmeyle ve bunun ekonomi etkilerini konuşuruz. Ama biz bu çekimi yapmadan hemen önce C H P'nin kurultay davası sonuçlandı ve beklentinin aksine beklenti davanın ertelenmesiydi ama aksine reddine, yani dava düştü. Yani C H P'ye kayyum veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden mutlak butlan olarak atanma ihtimali şu an için yok artık bu dava kapsamında.
Evet. Evet.
Tabii ki bunu konuşacağız çünkü bu piyasada çok sert pozitif hareketlere sebep oldu. Ama hemen öncesinde Merkez Bankası P P K kararında faizi yüz baz puan indirerek otuz dokuza çekmişti.
Evet.
Şimdi hem onu artık ikisini tabii birlikte rica ediyorum. Hem de bunun detay gireceğiz ama önce istiyorsanız piyasalardaki bu son hareketi konuşalım ve bu hareketin nasıl devam edebileceğini konuşup ondan sonra P P K ve C H P kurultay davasına geri döneriz.
Evet, şimdi borsada çok güçlü alımlar görüyoruz. Yani şu anda yüzde dört nokta sekiz yukarıda. İşçi özellikle dikkatimi çekiyor, tavan oldu. Çünkü en hani sıkıntı ve baskı gören hisse senetlerinden biriydi. Hani C H P e, kurultay davaları e, sürecinde şu anda o tavan. Dolayısıyla hani piyasa, yani borsa zaten hani e, faiz indirimlerinin daha kısıtlı kalacağını düşünmesine rağmen ve enflasyonun hani yukarıda biraz daha böyle yukarı baskı unsurları görmesine rağmen güçlü durmaya devam et-, ediyordu. Yani güçlü kalmaya çalışıyordu. Hatta hani son birkaç gündür de pazartesiden beri de e, yukarı hareket görüyorduk. Dolayısıyla piyasa aslında zaten bence bu davanın bu şekilde sonuçlanacağını bekliyordu diye düşünüyorum. Çünkü pazartesi günü bankalarda önemli e, alımlar söz konusu olmuştu yine. Dolayısıyla hani böyle bir önden böyle bir beklenti vardı diye düşünüyorum. Bugün de o beklentinin tamamlanmasıyla birlikte bir de kararın iptali çok güzel bir haber olarak yukarı hareket e, etti. Tahvillerde de bir miktar alım var şu an e, baktığımda. Tahviller bir süredir ciddi sorun e, teşkil ediyordu gerçekten. Piyasada hani sığlaşmadan ve işlem hacminin çok düşük olmasından ve alıcı gelmemesinden bahsediyorduk. Bugün e, bir miktar alım söz konusu. E, onun dışında dolar T L'de nominal e, bir düşüş söz konusu. kırk bir doksan yedi seviyesinde şu an. Piyasalar gerçekten çok olumlu te- tepki verdi bu karara, adil karara.
Peki İris Hanım, bu kalıcı bir şey mi olacak?
Piyasa pozitif.
Hı hı.
Yani po-, e, piyasaya özellikle borsa zaten çok uzun zamandır negatif bir trend gidiyor.
Evet.
Rezervini de biraz, biraz sonra konuşacağız. Biraz e, satışlar var Merkez Bankası'nda. Bu en azından piyasalar açısından önümüzdeki birkaç ayı kurtaracak bir hikayenin başlangıcı mı yoksa anlık bir e, iyimserlik mi?
Yani şimdi, e, faizlerin yavaş inecek olması beklentisi ve zaten hani Eylül'de beklenti üzere enflasyon gelmişti ama Temmuz'dan beri zaten enflasyon eğiliminde yukarı bir yön söz konusu. Dolayısıyla faizlerin yukarıda, e, asılı kalacağı beklentisi söz konusu. Zaten hani Merkez Bankası da ilk başta Eylül enflasyonunu almadan önce iki yüz elli beklerken Eylül enflasyonu, e, geldiği itibariyle zaten yüz yüz elli seviyelerine kadar beklenti inmişti. Aralık'ta da bir yüz yapma ihtimali söz konusu olacak. Belki bir miktar daha yüksek yapabilir çünkü Kasım Aralık bir miktar mevsimsel olarak Aralık özellikle daha düşük gelir enflasyon rakamları. İzleyeceğiz tabii gıda baskısı olduğu için çünkü. Ama buna rağmen ben yine de hani yukarı hareketin bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü bizim borsamız küresel rallinin çok gerisinde kaldı. Dolayısıyla, e, hakikaten bir, e, yukarı hareket isteği vardı. Bugün de güçlü para girişleri görülüyor. Pazartesiden beri de zaten bir miktar görülüyordu. Dolayısıyla hani kalıcı olacak demek hani çok zor. Çünkü her gün yeni bir siyasi haberle uyanıyoruz. Bunu atlattık. Bu en önemlilerinden biriydi gerçi. Ama şimdilik hani teknik olarak en azından gidişat olumlu görünüyor borsa açısından. Tahviller tarafında ise o kadar olumlu değilim.
Bu karar bize şunu gösterdi. Şu an siz konuşurken düşündüm. Bazımız bayağı düşmüş. Yani sevindiğimiz ve mutlu olduğumuz şey ana muhalefet partisinin ve son seçimlerdeki birinci partinin başına kayyum atanması veya mutlak mutlak atanmasının engellenmesi. Yani <laughs> zaten bayağı bir dip seviyesi bu demokrasi.
Yani aslında ben şuna şöyle bakıyorum. Hukukun işlediğini görmek. Ben en çok ona seviniyorum. Hukuk yani bu, bu tip kritik, kritik anlarda e, işliyor ve bu çok e, rahatlatıcı bir görüntü gerçekten. Yani e, en önemli bakış açım benim bu şu anda bu konuya.
Peki istiyorsanız biraz P P K'ya dönelim. Çünkü o biraz da orta vadeli bir süreç.
Hı hı.
Bu biraz da anlık bir şeydi.
Evet.
Şimdi faiz indirimi olacak mı olmayacak mı, Yeni Şafak'ın her zamanki manşeti falan derken yine bir P P K'yı geride bıraktık. Kim mutlu oldu, kim mutsuz oldu onu sorayım size önce istiyorsanız.
Yani aslında herkes mutsuz oldu bence. <laughs> Yani pas geçilmesini isteyenler mutsuz oldu. Faiz indirimi isteyenler de mutsuz oldu. Böyle ara deri bir şey yaptı. İndirim yaptım mı? Yaptım dedi. yüz baz puan. Hani e, ben dün bunu şeye benzettim. Fed gibi, hani Fed yirmi beş baz puan, yirmi beş baz puan gidiyor ya, hani biz de öyle bir şey gitseydik hani en azından şey ismimiz namımız olurdu Fed gibi faiz indirdik diye.
Çok anlamsız bir indirim. Dostlar alışverişte görsün oldu biraz. Yabancı yatırım kuruluşları buna şahin indirim diyorlar. Evet, çünkü hani indirmemiş gibi bir şey. Ekonomik olarak piyasaya herhangi bir etkisi olmayacak faizlerin, yani kredi faizleri veya işte mevduat faizlerine önemli bir etkisi olmayacak. Bir de yani ben artık faizin artık enflasyonla tek bağlantısının yukarı yönlü baskı yönünde olduğuna inanıyorum biliyorsunuz bir süredir. Dolayısıyla hani artık bence Merkez Bankası'nın elinde kalan tek enstrüman kur kaldı. Onu sonuna kadar savunacaktır. Hedefim var diyor. Hedefim doğrultusunda gerekirse sıkılaşırım cümlesini kuruyor. Bu cümleyi kuruyorsan o zaman faiz de indiremezsin. Çünkü yani şimdi metin tarafına bir bakarsak orada hani çok ilginç orası. Diyor ki enflasyonun ana eğilimi Eylül'de yükseldi. Dezenflasyonun devam ettiği ama yavaşladığı söylen-, söylendi bu metinde. Şimdi yani hem eğilim yükselip hem dezenflasyon nasıl devam ediyor oluyor? Yani Eylül üç üzerinde geldi, Temmuz'dan beri zaten iki üzerinde geliyordu. Bu ayda üçe yakın bir enflasyon e, bekliyoruz. Yani bu nasıl bir dezenflasyon süreci oluyor? Burada bir önemli soru işareti var. Diğer yandan da diyor ki e, enflasyon görünümünün ara hedeflerden belirgin biçimde ayrışması durumunda para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır diyor. Yani belirgin bir biçimde ayrışmadı mı ki faiz indirdin? Gerçi hani dediğim gibi rakam indirdim mi indirdim rakamı ama sonuçta yön belli, indiriyorsun. Şimdi iki bin yirmi beş hedefi zaten tutmayacak biliyoruz. Ama iki bin yirmi altının da tutmayacağını görüyoruz. Yani gidişat o yönde. Üstelik tüm beklentiler de bozulmuş durumda. Yani piyasa profesyonelleri dahi, ki en iyimser tahminleri yapan piyasa profesyonelleridir, yüzde yirmi beş üzerinde kalınmasını bekliyorlar. Yani ekonomi yönetiminin işi giderek zorlaşıyor ben bence ve içinden çıkılması zor bir hal alıyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi Merkez Bankası adımları oldukça küçülttü. Genelde siz de söylemiştiniz, bu adımlar küçülünce tekrar büyümesi en azından birkaç toplantı için hiç de kolay değil.
Evet.
Bundan sonra faiz indirimi zaten bu sene bir tane kaldı. O da yıl sonunda.
Aralık.
Artık ilk, evet Aralık'ta, yani artık onu yeni yarıya kabul edebiliriz. Bundan sonra adımlar nasıl olmasını bekliyorsunuz? Yani küçük adımlar devam mı edecek? En, en yüksek olasılık tabii şu an için çok erken, bir buçuk ay var.
Hı hı.
Veya sürpriz bir şekilde adımı büyütebilir mi? Veya sürpriz bir şekilde sıkılaşmayı sertleştirebilir mi?
Yani şimdi e, Ekim enflasyonu e, yüksek gelmesini zaten bekliyoruz. Biraz önce belirttim. Yani üçe yakın, iki seksen ile üç arasında bir yerlerde e, olacak gibi muhtemelen. Yalnız iki seksen sekizin üzerinde yıllığı tekrar yukarı çıkma, çekmeye devam eder. Yani Eylül'de zaten yukarı çekmişti aylık enflasyon. E, Ekim'de de e, üç seksen, şey, iki seksen sekizin üzeri yıllığı yukarı çekmeye devam eder. Dolayısıyla Kasım ve Aralık e, enflasyonları önemli olacak ama e, Aralık'ta bence yine e, daha küçük adımlı gitme Tercih edebilir diye düşünüyorum. Yani yine yüz yüz elli baz puan gibi. Kasım, Aralık biraz daha iyi huylu bir enflasyon görecek olsak da biraz önce dediğim gibi mevsimsel etki olarak, yani şimdi mesela petrol fiyatlarındaki artışla otomatik mazota yüklü miktarda zam gelecek mesela cumartesi itibariyle iki liranın üzerinde. Hani bu petrol fiyatlarındaki e, durum da önemli tabii ki. Sonra yeniden değerleme oranları açıklanacak. O yeniden değerleme oranları muhtemelen yirmi dört yirmi beş civarında bir şey olacak. Onun etkileri olacak e, Ocak itibariyle, Şubat itibariyle. Dolayısıyla Aralık'ta daha yine e, kısıtlı bir adım atmayı tercih edebilir. Ama ondan sonraki adımları işte Aralık enflasyonunu mesela baz alarak e, hareket etmeyi tercih edebilir. Hani daha geniş bir adımla hareket etmeyi tercih edebilir. Öngörmek zor çünkü hani önümüzde üç ayın enflasyon açıklamaları e, olacak. Ama yani şu anda hani gördüğümüz e, Ocak, Şubat'ta zaten hani biraz önce söyledim işte Ö T V zamları, Y D O e, yeniden değerleme oranları, işte petrolün durumu çok önemli olacak, asgari ücret zamları vesaire, bütün bunlar Ocak ve Şubat'ı her zaman mevsimsel olarak çok e, yüksek getiren etkenler. Bunun yanında tabii ki gıda enflasyonu ne yazık ki önemli oranda e, yukarı yönlü baskı altında. Devamını da dolayısıyla bütün bunlarla analiz etmemiz gerekiyor.
İşte Yeni Şafak'ın manşetini söylemiştik. Esasında birçok iş insanı zaten uzun zamandır işte farklı farklı. Mesela en son işte Abdullah Kiri çok gündem oldu. Ondan önce Adnan Polat konuşmuştu. Ee, daha birçok iş insanı açıklama yaptı. Şimdi Merkez Bankası'ndan istedikleri yönde bir adım gelmedi. Yani hepsi, bu tabii ben bu isimleri şey olarak söylemiyorum, karşılık olarak da. Genel olarak sanayicinin, ihracatçının faizi, reel faiz çok yüksek olduğunu söyleyen insanların istediği olmadı.
Evet.
Ama biliyoruz ki hem burada bir su kaynıyor hem de önümüzdeki asgari ücret görüşmeleri, ücret görüşmelerinde de o da bir diğer konu. Reel faiz yüksekse, yani finansman giderimiz yüksekse, rekabet azalıyorsa bari diğer maliyetlerimiz, iş gücü maliyetlerimiz çok yükselmesinde bir baskı da gelebilir tabii. Gerçi iki ay var ama muhtemelen Kasım'ın ana gündemi bu olacak, Kasım Aralık ayının. Siz asgari ücrette nasıl bir artış bekliyorsunuz?
Açıkçası hani ortamdan aldığımız sinyaller yüzde yirmi civarında bir artışa işaret ediyor. Yani umarım öyle bir şey olmaz ama ona işaret ediyor. Dolayısıyla şimdi ben açlık sınırının yıl sonunda yirmi dokuz bin yedi yüz T L civarında bir noktaya e, ulaşmasını bekliyorum. İşte yirmi iki bin yüz dört şu anda asgari ücret, yirmi altı bin beş yüz lira mı oluyor yüzde yirmi zamla? Öyle bir rakam oluyor. Yani hani bakın çok ciddi oranda altında kalmış olacak açlık sınırının ki normalde e, hükümet açlık sınırının seviyelerinde zam yapmayı tercih eder. Genelde o, o şekilde gerçekleşmiştir asgari ücret zamları. Ama bu sene sanki onu göremeyecekmişiz gibi geliyor. Yani ben hani daha önce de e, söyledim ve sürekli altını çizerek tekrarlıyorum. Talebi kısarak diyor ya sürekli Fatih Karahan bunun altını çiziyor. İşte talepte iyileşme var ama hala devam ediyor. İşte risk söz konusu vesaire. Yani bakın yani ülkenin çok büyük bir kesimi Gerçekten ücretler açısından çok erimiş durumda ve siz bu, bu insanların talebini kısmaya çalışıyorsunuz. Şimdi gıda enflasyonunun taleple bir alakası olamaz ki. Tüketmeyelim mi? Yani yemeyelim mi enflasyon düşsün diye? Gıda fiyatlarının artışı tamamen arz kaynaklı. Dolayısıyla bizim buradaki talebimizi kısmanız mümkün değil. Burada farklı bir takım konulara eğilmek gerekiyor artık. Biraz önce de söyledim ya, Merkez Bankası'nın enflasyonla faiz etkisi arasındaki korelasyon bence artık koptu. Çünkü siz eğitimi, yani eğitim enflasyonunu, gıda fiyatlarını, enerji fiyatlarını, bunları faizle etkileyemezsiniz. Dolayısıyla artık gerçekten hani sürekli yapısal reformlar diyoruz. Biraz böyle artık şey oldu, her dile pelesenk oldu ama gerçekten doğru. Yani şimdi tarıma bakıyoruz mesela iki bin yirmi altıda binde iki buçuk bütçe ayrılmış. Halbuki kanunen yüzde bir ayrılması gerekiyor. Halbuki bu ortamda biz hani susuzluğa doğru gidiyoruz. Tarımda ciddi bir küçülme söz konusu, gayri safi yurt içi hasılalar, hasılada da bunu görüyoruz. İşte çiftçi kazanamadığı için işte hayvanını kesiyor, tarlasını satıyor, işte müteahhite veriyor vesaire. Dolayısıyla bu gidişat gerçekten hiç iyi değil. Binde iki buçuğu geçtim, yüzde birin üzerinde yüzde ikilere çıkması lazım e, tarım desteğinin. Anlatabiliyor muyum? Do- Dolayısıyla burada çok ciddi bir e, gidişat sorunu var, yapısal bir sorun var. Dolayısıyla artık yapısal sorunlara eğilmediğimiz sürece enflasyonda bence kalıcı ve devamlı, stabil bir e, aşağı yönlü hareket ve kalıcı bir işte tek haneli e, enflasyona ulaşmak ve kalmak pek e, mümkün görünmüyor. Eğitim enflasyonu diyoruz. Mantar gibi okullar açılıyor, ticarethane gibiler. E, dolayısıyla sürekli zam yapıyorlar. İşte hükümet belli bir kota koyuyor. İşte şuraya kadar zam yapabilirsin diyor. Kalkıyor işte yemekhaneden, yok işte servis giderlerinden, yan giderlerden yapıyor zammını vesaire. Dolayısıyla bir şekilde eğitim enflasyonunu yüksek seviyelerde tutmayı beceriyor. Kira dersek hani orada yapılabilecek yine bir şey yok. Çünkü geçmişe dönük yıllık ortalamalardan gidiyor vesaire. Dolayısıyla yapılması gereken artık faizi tartışmaktan çok bu yapısal konuları daha fazla eğilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tam da onu soracaktım. Şimdi yüksek faiz düşük kuruya gideceğimiz yolun sonuna geldiğimiz zaten çok söyleniyor. Ama bizim e, başka bir, ya bu next step'in bir adım ilerisini yapabileceğimize dair bir gösterge de yok esasında. Yani artık biz, yani şimdi iki sene geçti, enflasyon çok düşük, yani enflasyon hala çok yüksek seviyede. Faiz yüksekte asılı kaldı. Değerli Türk lirasında artık gitgide zorlanmaya başladık onu sürdürmekte. Ne yapacağız? Yani bir çıkış planımız, bir B senaryomuz veya işte şimdi vergi paketi ve iki bin yirmi altı bütçesi konuşuluyor. Ama yani orada da böyle bir adımla atılsa da küçük adımlar, böyle sistem değiştirici büyük reformlar yok. O ne olacak önümüzdeki altı ay, on iki ay periyodunda?
Yani şimdi şu konuda e, ekonomi yönetimine haksızlık yapmak istemiyorum. Vergi reformu konusunda çalışmalar olduğunu ve hani mecliste bunu geçirmeye çalıştıklarını bir birçok hani konuda işte mesela borsanın vergilendirilmesi gibi, işte servetle ilgili vergilendirmelerle ilgili veya işte Hal yasasıyla ilgili sürekli bir takım yasaların gittiği ama meclisten döndüğünü görüyoruz. Yani hani orada mecliste bir tıkanma var. Dolayısıyla vergi reformu yapılamıyor. Ama diğer yandan ben sıkışma olduğunu e, düşünüyorum. Yani bunu açıkçası hani Mart'tan beri zaten Mart'ın vurduğu darbe, on dokuz Mart'ın e, ekonomiye vurduğu darbe çok önemliydi. O dönemde de söylemiştim. Aslında biz e, seçimler öncesine geri döndük. Yani e, şey e, yerel seçimler öncesine geri döndük. O durumumuza geri döndük ve e, hani daha kötüye doğru gidecek şeklinde yorumlamıştım. E, gidişat da o yönde ne yazık ki. Burada bir tıkanma söz konusu. Buranın hani bunun çıkışı dediğim gibi sadece bu yapısal konulara eğilip artık e, önemli gerçek adımlar atılması olmak zorunda. Şu anda şimdi neden faiz etkisiz? Yukarıda asılı kaldı sizin de dediğiniz gibi. İşte indirmekte zorlanıyor. Kuru milim milim hareket ettiriyor. Burada çok ciddi bir gelir var ve bu gelir dağılımını bozucu bir gelirden bahsediyoruz. Yani birikimi olan, hani K K M'den bahsediyorduk ya, birikimi olan para kazanıyor, birikimi olmayan birikimi olanın cebine para koyuyor diye. O dönem bunu devlet eliyle yapılıyordu, kamu eliyle yapılıyordu bu. Şimdi piyasa eliyle yapılıyor ama gelir dağılımı ciddi oranda sırf bu yüzden bozuluyor. Yani önemli bir carry getirisinden bahsediyoruz. Hem yerli hem yabancı için.
Tweet attınız zaten yanlış hatırlamıyorsam dün.
Evet, evet. yüzde otuz yabancının carry getirisi var son bir buçuk senede net.
Ee, döviz bazında.
Evet, dolar bazında.
İnanılmaz bir getiri değil mi?
Evet, evet. Şaka gibi yani.
Ve bunu böyle bir süre daha gideceği gö- gözüküyor İris Hanım. Yani orada ana bir kırılma beklemek bence en azından altı ay için zor.
Yani Merkez Bankası kanının son damlasına kadar bu konuda savaşacak ve duracak gibi gözüküyor. Yani kur hareketlerinden birlikte, yani günlük bir kuruş hareket nedir yani? Bedava insanların cebine para koymak demek aslında bu, biliyorsunuz değil mi?
Alternatif var. Yanlış an, yani şey söylemek istemiyorum da alternatifi ne bunun? Yani dövizi serbest bırak, hani yok.
Yok, yok, yok.
Yani topyekun bir şey yapmadıktan sonra bir alternatif yok.
Aynen yok. Yani çünkü hani e, bakın yirmi milyar doların üzerinde alım gerçekleşti. Merkez Bankası satış yaptı Eylül başından beri. Çok ciddi bir rakam bu. Ve işin enteresan tarafı şimdi mesela para piyasası fonlarında nette artış var faiz gelirlerini düştükten sonra ama döviz fonlarında mesela çok daha yüksek ve hızlı bir artış var. D T H'larda bakıyorsunuz iki bin yirmi dörtte D T H'larda yüz yirmi dört milyar dolar T L'ye geçmiş, yirmi beş milyar dolara yakın. iki bin yirmi beşte yirmi milyar doları geri almış, D T H'a dönmüş. Gerçi hani Eylül'den itibaren D T H'ların çok büyük bir kısmı altın alımı dolayısıyla artış sağlıyor ama sonuçta dövizle alınıyor bu altın. Dolayısıyla yine dolarizasyon, e, anlamı taşıyor. Ve işin daha acı tarafı Şimdi yirmi, yirmi beş milyar doların, yirmi dört milyar doların, yirmi milyar doları T-, D T H'a geri döndü ya. O dönen ana paranın hala çok büyük bir kısmı bir yandan da T L'de faizde. Yani yüksek getiri elde ettikleri için hem T L'de faizden getiri elde etmeye devam ediyorlar hem de kendilerini hedge'liyorlar, döviz pozisyonu da alıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir para yaratıldı çünkü.
Son olarak da İris Hanım altın meselesine girelim. Herkesin en çok merak ettiği konu çünkü. Hem altın fiyat, fiyatlarındaki son durumu size sorayım ve trendin nasıl devam etmesini bekliyorsunuz. Hem de altın sertifikasıyla altın fiyat arasındaki makası sorayım. O da çok büyük bir tartışma konusu.
Şimdi, e, ben altın fiyatlarının artık işte, e, yok hükümet kapandı, yok işte Kanada'yla görüşmesini erteledi vesaire gibi nedenlerden hareket ettiğini düşünmüyorum. Yani globalde bir dönüşüm var, sistemsel bir dönüşüm. Bu tip bir hareketi, e, en son liberalleşme dönemini geçerken görmüştük Bretton Woods sonrası. Şimdi de bu tip bir hareket görüyoruz. Çok sert, hani parabolik yükselişler olduğu için düşüşler de doğal olarak çok sert ve parabolik oluyor. Bu beklenen ve doğal bir gelişme. Ama bu dönüşümde gerçek bir, e, farklılık, bir durağanlaşma veya hani bir bu dönüşümün artık oturması gibi bir duruma geçmediğimiz sürece altın fiyatlarında bu bir süre hani bir on senelik bir durağanlaşma olmuştu altında ve enflasyon bazında ciddi oranda insanları kaybettirdiğini görmüştük. O tip bir oluşuma geçmesi için yakın zamanda bir süreç gözükmüyor. Şimdi mesela Çin sürekli altın rezervi toplamaya devam ediyor. Ama bunun en önemli nedeni hani işte altın fiyatları artacak, rezervin güçlensin diye değil tabii ki. Sonuçta Amerika ile önemli bir ayrışma var ve ticaret savaşı söz konusu. Dolayısıyla Çin de ticaretini devam ettirebilmek için bir alternatife ihtiyaç duyuyor ve bu alternatif ancak altın olabilir. Yani globalde kullanılabileceği. Dolayısıyla Çin aslında kendine bu açıdan güvenceye alma amaçlı hareket ediyor. Dolayısıyla bu güvenceye alma ihtiyacı devam ettiği sürece rezervlerdeki oranı da altının artık yüzde yirmi dörde yükselmiş durumda ve yukarı doğru hareket etmeye devam ediyor gibi gözüküyor. Bu süreç devam ettiği sürece de altında böyle genel anlamlı kalıcı bir düşüş ve durağanlık beklemek zor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz İris Hanım. Çok sağ olun. Dediğimiz gibi bugün en azından pozitif bir gündemle konuştuk. E, gerçi genel tablo çok iyi olmasa da en azından anlık bir mutluluk var.
Evet. Evet, evet. Yani yo yo yani gerçekten ben hani kanunun bu şekilde işlemiş olmasına ve hani haksızlığa izin verilmemesine, C H P gibi bir hani köklü ana muhalefet partisinin e, bu tip şaibelerle e, uzun süre şaibeler altında kalmış olması zaten üzücü.
Bu bir, bu bir iyi bir şey.
Mahkemenin bu doğrultuda karar vermesine ve adilane davranmasına çok mutlu oldum.
Bir de biraz önce söylediniz ya, on dokuz Mart'ın işte etkisi esasında devam ediyor.
Sonuçta C H P kurultay davası Haziran'da oldu, Eylül'de oldu. O dönem çok ciddi piyasada hareketler oldu. E, yani bunların hep ekonomik bir bedeli var. Zaten e, zor şartlarda yaşayan vatandaşlar için, şirketler için, herkes için negatif şey, e, bir etkisi var. O yüzden e, siyaset ne kadar e, krizsiz giderse ekonomi işi en azından bir nebze daha rahat olacak. O da aşikar.
Yüzde yüz. Ya bir de hem ekonomik bedeli var, biraz önce dediğiniz gibi vatandaş, iş dünyası vesaire. Diğer yandan da enerji biriktirmesi e, anlamını taşıyor.
Tabii.
Sonuçta biz öyle e, rahat, pürüpak bir ortamda değiliz. Kırılgan bir ortamdayız. Kırılgan ortamlarda da enerji birikmesi hiç iyiye gidişatı sağlamaz.
Çok teşekkür ederiz. Kasım'daki yayında daha güzel gündemler olması umuduyla. Kendinize çok iyi bakın İris Hanım.
İnşallah. Siz de sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.